Birincisi şu, Sayın Demirtaş'ın eşine yapılanla Sayın Es- Esra Albayrak'a yapılana eş zamanlı olarak, yani kendi süreçleri içinde Cumhuriyet Halk Partisi olarak aynı tepkiyi verdik, vermeye de devam ederiz. Ben şahsen yaptığım paylaşımda da milletvekillerimizde, partimizin yetkili organlarında görevli tüm arkadaşlarımızın tepkisi ortaktır. Kabul edilemez. İğrenç bir saldırıdır. Bir kadına ve bir bebeğe yapılan böyle bir saldırıyı kınıyoruz, lanetliyoruz. Buradaki tutumumuz son derece nettir. Bu konuda saldırganın menşei ya da saldırılanın kimliğine bakan hiç kınamasın kimseyi. Yani o zaman başka bir şey. Sayın Demirtaş'ın eşine yapılınca susup Esra Albayrak'ta tepki vermek ya da tam tersini yapmak samimiyetsizliktir. Çok net olarak bunu ortaya koymak lazım. Sayın Cumhurbaşkanı'nın bugünkü yaklaşımına gelince, ben sosyal medyayı kısıtlama ya da erişim engeli en sert tedbirlerin, bu yaklaşımın Esra Albayrak'a yapılan saldırıdan sonra gündeme getiriliyor oluşunu kendisi açısından sağlıklı bulmam. Yani kendi kızına, kendi torununa yöneldiğinde bunu yapmışçasına bir açıklama siyaseten doğru ve ülkeyi yöneten, yürütmenin başındaki kişi açısından tutarlı bir şey değil. Ama bir kısıtlamayla ilgili heveslenmenin geçen hafta gençlerle yapılan ve en çok takipçisi olan kişinin en çok dislike'ı aldığı bir süreçten sonra geliyor olması siyaseten baktığınızda bir başka haklı çağrışımdır. Sosyal medya Muz Cumhuriyeti'ndeki gibi herkesin ağzına gelen küfrü ettiği bir yer olmamalıdır. Ama ben şunu biliyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'nın iletişim danışmanına hem de kendi iddiası olup fotoğraflarla ispatlanamayan, yani hanesi başka yerde, arsa başka yerde, arsaya pergole yapmış, duvar örmüş, piknik alanı yapmış, o dakikalar içinde erişim engelleri alıp mahkemelerden buraya ışık hızıyla fezlekeler yollayabilirlerken bizlere akıl hastalığı raporu olanları bir köşeye çekip de dünyaya, dünyada duyduğunuz en ağır küfürleri bizlere ettirip cep telefonu numaralarımızı ilan ettiren kişilerin ifadeleri ancak on sekiz gün sonra kişinin teşekkürleriyle evinde ve kişinin iddiasına göre bir bakanın, bir belediye başkanının, bir parti e, ilçe başkanının yanındayız telefonlarından sonra alınabiliyorsa Muz Cumhuriyeti görüntüsü buradadır. Kendi Kızına yapılan ve hepimizin lanetlediği saldırıdan sonra bu sabah kalktım sınırlama yapıyorum falan başka bir şey. Burada elde tutulan yargı gücünün kendi lehine, muhalifler aleyhine kullanıldığı görüntü Muz Cumhuriyeti görüntüsüdür. Ama böyle bir hararetle Wikipedia'yı kapattılar. Yıllarca gençlerimiz böyle bir bilgi kaynağından yoksun kaldı. Dün Ömer Çelik kendi kendine tırmalıyor. O yüzden böyle kişisel öfkeyle kalkıp ülkeyi zarara uğratacak, ülkeyi Çin'e, Kuzey Kore'ye, Rusya'ya dönüştürecek bir takım düzenlemeler yerine hep birlikte bütün partilerin, bütün sosyal tarafların görüşlerinin alındığı etik düzenlemeler yapılabilir. Geçtiğimiz dönemde söylemiştik. Yeşil top koydular. Onu da böyle büyük dünya projesi diye açıkladılar. kırk gün sonra topu koltuklarının altına alıp gittiler. Çünkü bütün küfürbazların yeşil toplu olduğu çıktı ortaya. Allah Mahir Ünal'ın yaptığı hizmetten hepimiz müteşekkiriz ama Allah kimseyi onun durumuna düşürmesin. AK Parti'nin bu etik meseleleri kendi içinde parti politikası gibi değil de hepimiz de ve evrensel ölçütlerde konuşmayı öğrenmesi lazım. Yoksa her seferinde benzer şekilde rezil olurlar. Kamuoyu soracak. Bu kanuna niye bütün barolar ve teklifi getirenler dışında herkes karşı, bu teklif niye geliyor diye. Bu teklif bir hazımsızlıktan geliyor. Hazımsızlık baroların çoğunun iktidarın karşısında olmasından falan değil. Hazımsızlık demokrasiyi hazmedemekten geliyor. Demokrasiyi hazmedememiş olmaktan kaynaklanıyor. Ve yapılmaya çalışılan düzenlemenin akılla, fikirle, mantıkla da anayasayla da hiçbir uyumu yok. Birincisi, anayasanın yüz otuz beşinci maddesi net. Kamu kurumu niteliğinde meslek örgütlerini tarif ediyor. Bunlardan da en önemlisi barolar. Ve diyor ki bunlar kamu tüzel kişilikleridir diyor. Anayasa yüz otuz beşin son cümlesi. Kamu tüzel kişilikleri. Barolar Birliği, Eczacılar Birliği, Türk Tabipleri Birliği, Türkiye Odalar Borsalar Birliği. Bunlar kamu kuruluşu. Bunların başkanlarının, yöneticilerinin kullandığı hizmet araçlarında, makam araçlarında siyah plaka var. Kamu tüzel kişiliği deyince anayasadan güç alan, kamu kurumu niteliğinde hizmet üreten meslek örgütlerini anlıyorsun. Peki bunlardan ikincisi olur mu? Sayın vatandaşlarımız, şunu söylüyoruz. Eğer İstanbul'da Bakırköy'de iki kaymakam olursa İstanbul'da iki baroda olur. Kayseri'ye iki vali olursa, iki tane valilik olursa Kayseri barosundan da iki tane olur.
Erzurum İl Emniyet Müdürü iki tane olursa ikinci baro olur. Kamu kurumu niteliği dediğinizde kamu tüzel kişiliği tektir. Adı üstünde bunlar birlik. Birliğin iki tane anlamı var. Bir tanesi bir araya gelmek, bir tanesi de tek temsiliyet. Anayasa böyle söylemiş. Buna karşı yapılan her türlü müdahale geçmişte Anayasa Mahkemesi'nden dönmüş. Ancak arkadaşlar Anayasa Mahkemesi'ne oraya atadıkları üyelere ve yasama, yargı ve yürütme üzerindeki tek adam tahakkümünün saray rejiminin etkinliğine güveniyorlar. Diyorlar ki bozmaz bu sefer. Oysa geçmişte Türk Tabipleri Birliği için, Türk Veterinerler Birliği için ve İstanbul Diş Hekimleri Odası için üç kez bozmuş. Diyor ki yaptığınız iş temsilde adalete uygun değil. Uzun uzun okumayacağım. Ama karar şunu söylüyor. Ya siz hiç şunu yapabilir misiniz diyor. Bir ara kanuna şöyle bir şey koymuşlar. Diş hekimleri odalarında delege üst sınırı ondur. Anayasa Mahkemesi de demiş ki İstanbul'da dünya kadar diş hekimi var. Başka yerin bunun beşte biri kadar diş hekimine on delege, İstanbul'da da on delege olmaz. Temsilde adalete uygun değil demiş. Benzer bütün müdahaleleri bozmuş. Bakın şimdi Adalet ve Kalkınma Partisi ne yapıyor? Dün Cahit Özkan'a dedim. Cesareti olan hodri meydan. Çıkın dedim burada bir baba yiğit, bir çıksın bir bakalım burada bir anlatsın. Bir ana yiğit anlatsın bunu. Desin ki ben imzamın arkasındayım. Yaptıkları iş şu. Çok basit örneklendirelim. Eğer bu teklif geçerse ne olacak? Şu olacak. Tunceli'de kırk iki avukat var baroya kayıtlı. dört delege çıkaracaklar. Antalya'da dört bin yedi yüz elli yedi avukat var baroya kayıtlı. dört delege çıkaracaklar. Bu şu oluyor. Tunceli'deki, Ardahan'daki, Tunceli'deki, Ardahan'daki veya benzer bir takım Tunceli'deki, Ardahan'daki benzer üye sayısına sahip odalardaki avukatın gücü Antalya'daki avukatın gücünün tam yüz katı olacak. Yani diyor ki Tunceli'deki avukatın oyu Antalya'dakinden yüz kat değerli olsun diyor. Yaptığı iş bu. Bir başka örnek. Rize'de yüz seksen bir avukat var. dört delege çıkaracak. İzmir'de dokuz bin altı yüz on iki avukat var. beş delege çıkaracak. Buradaki fark elli üç kat. Bir başka karşılaştırma. İstanbul Barosu'nun kırk altı bin elli iki üyesi var. on üç delegeye düşürüyor delege sayısını yüz ellilerden on üç delegeye düşürüyor. Tunceli'deki kırk sekiz üye dört delege çıkarıyor. Tunceli'deki avukat on avukata bir delege düşerken İstanbul'da üç bin avukata bir delege düşüyor. üç yüz kat fark var. Şimdi bu vicdan mı? Bu mantık mı? Bu akıl mı?
Anayasa Mahkemesi geçmişteki bütün kararlarında demiş ki avukatların gücü barolara ve barolar birliğine eşit temsil ilkesine uygun yansımalıdır demiş. Uzun uzun anlatıyor. Önce seçimlerin eşit temsile uygun olmasını anlatıyor. Yani vatandaşın oyu meclise nasıl düzgün yansımalıysa diyor, kamu kurumu niteliğindeki örgütlerde de durum farklı değildir. Yapılan düzenleme uygun değil diyor. Şuradan çok net söylüyoruz. İsteyen istediğinden karşılaştırsın. Geçmişteki eşitsizlik birse bugün AK Parti'nin önerdiği eşitsizlik yirmi yirmi. yirmi kat daha eşitsiz bir durum var. Tek güvenceleri Anayasa Mahkemesi'ne üyelerin yarıdan bir fazlasını Recep Tayyip Erdoğan'ın imzası olan şekilde atandılar. Biz bir şekilde bu işi çözeriz. Eğer bu işi çözerseniz vatandaşın gözünün içine baka baka şunu söyleyin. O zaman siz yarın şunu da yaparsınız. Rize, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın memleketi, kendisine güçlü bir destek veriyor. Ama İzmir'de o desteği bulamıyor her şeye rağmen. Neleri denedi aramadı. Binali Yıldırım'ı koydu, İzmir'i alamadı. Her yöntemi denedi, İzmir'den destek alamıyor. O zaman ne yapabilir Recep Tayyip Erdoğan? Diyebilir ki Rize'de her kırk bin vatandaş bir milletvekili çıkarsın ama İzmir'de her dört yüz bin vatandaş bir milletvekili çıkarsın. Aynı şey. Onu hazmeder, bunu hazmeden onu da hazmeder. Bunu teklif eden onu da teklif eder. Bu şu demek. Elde edilen güçle parlamentoda M H P ile birlikte oluşturdukları Cumhur İttifakı'nın gücüyle demokrasiyi ortadan kaldırmaya çalışıyorlar. Temsilde adaleti ortadan kaldırmaya çalışıyorlar. Yarın öbür gün şunu da derler. Cumhur İttifakı'nın seçime girdiği yerlerde normalin beş katı milletvekili çıksın güçlü oldukları yerlerde. Diğer yerlerde de bugünkünün beşte biri çıksın. Yüzde yirmi oy alalım, meclisin yüzde seksenini alalım. Neden? Biz öyle istiyoruz. Biz böyle yasa yapabiliriz. E, Anayasa Mahkemesi de bozmazsa olur. Bu hesapların hepsi seçmenin vicdanından, seçmenin gönlündeki adalet terazisinden döner. Geçen sene otuz bir Mart'ı Y S K'da iptal ettirdiniz. yirmi üç Haziran'da yediğiniz demokrasi tokatının izi duruyor daha ensenizde. İzi duruyor. sekiz yüz altı bin farka niye çıktı? Seçmenin iradesine saygı göstermediğiniz için çıktı. Buradaki meselenin de özü tamamen bundan ibarettir.